Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir içerikle karşınızdayım. İçeriğimizin konusu güzel bir tüfek. Benim gibi PUBG geçmişine sahip herkesin beğeneceğini umut ettiğim bir tüfek. Tüfeğimiz Arslan Silah Castello'nun üretmiş olduğu csr 12. 12 kalibre yivsiz av tüfeği. Scar'ın neredeyse yani çok yakın bir klonu. Tabii yivsiz versiyonu olarak tatam. Bu şekilde bakın kutusu bu. Böyle bir plastik taşıma kutusunda geliyor. Lütfen yaklaşır mısınız beyefendi? Şimdi şöyle bir gösterelim. Kutu açtığınızda karşınıza böyle çıkıyor. Tüfek de poşette. Ben videoda poşetle uğraşmamak için onu çıkartıp kaldırdım. Zengin bir kutu içeriğine sahip. Buradan başlayalım, hemen göstereyim. Hem tutamak hem de bipod olarak kullanabileceğiniz bir aksesuar. Kulak içi kulaklığı. Böyle kadifemsi bir silme bezi. Askı kayışı. QD sanırım bu. Evet. Atış gözlüğü koruma maksatlı. Harbi takımı temizlik için. Aynı zamanda temizleme yağı. Yüksek nişangah. Gez arpacık şeklinde bunu aynı zamanda tutamak olarak da kullanıyorlar, üstten taşıma maksatlı. Katlanır gez arpacık. Beşli şarjör, onlu şarjör, üstünde de ikili şarjör var. Yani toplam klasik 3 tane şarjörle geliyor. 2, 5, 10. İçeriğinde bir de bana gösterir misin abi? Araba kokusu vardı. Ben onu kullandım. Araba kötü kokuyordu. Taktım hemen. Fotoğrafını koyacağım ama. Şimdi tüfeğe bir geçelim. Bir tüfeği alayım. Rüzgar da çok, içerik uçmadan bakayım. Es geçtiğimiz bir şey sanırım yok. Şöyle bir koydum. Öncelikle ne yapıyoruz? Güvenlik. Tüfeği bir gösterelim. Bir dakika. Şarjörümüz boş. Zaten namlu her halükarda boş. Çünkü şu sarı gördüğünüz namlu koruma. Namlunun içinin boş olduğunu bize gösteriyor. Ben hem onu çıkartayım. Hem bir çek edeyim. Namlu boş. Şimdi arkadaşlar bunu da taktıktan sonra abi gelir misin? Tüfeği şöyle bir inceleyelim. Ondan sonra teknik özelliklerini anlatayım. Her yüzünü böyle bir gösterelim. Dipten uca başlayalım. Şimdi bir dipçik pedimiz var, yumuşak. Bu dipçik pedi önceki versiyonlarında, ilk çıkan versiyonlarında direkt çıkıyordu. Firma bunu geliştirmiş, pim takmış. Pimi çıkardıktan sonra sökebiliyorsunuz. Baştan böyle olur. Ortası pimli olduğu için tamamen çıkmaz. Pimi sökmeniz gerekir. Dipçik neredeyse birebir aynı benzemiş Scar'a. Çok benzemiş.
Dipçiğimiz bu şekilde. Dipçiğimizin her iki yüzünde de QD askı kayışı yuvası mevcut. Yanaklığımız buradan tek kademeli yükseltilebiliyor, alçaltılabiliyor. Hemen buraya gelelim. Kabzemiz hafif. Emniyet mandalımız. Emniyet mandalı böyle yanlışlıkla çarpmayla, sesi duyabiliyor musunuz? Mikrofona yaklaştırayım. Yani çarpmayla böyle açılıp kapanabilecek gibi değil, çok iyi. Asıl bombası bana göre tetik. Tetiği abi alalım. Netleştirebiliriz de. Düşmeyelim lütfen. Tetiğimiz düz. Bir hilal şeklinde değil. Alışılagelmişin dışında düz bir tetik var. Burada şarjör düşürme mandalımız. Kurma kolumuz. Kurma kolumuzun altında hemen model yazıyor. Kurma kolumuz şu şekilde. Kurma kolunu alışılagelmiş gibi buraya takabilirsiniz. Aynı zamanda kurma kolunu söküp buraya da takabilirsiniz. Ve bunun aksi yönüne de takabilirsiniz. Onları da göstereceğim. Hafif gidiyoruz. Burada 22 milimetre bir ray var. Ve fabrika burayı da açılı tutamak hediye üstünde yollamış. Dilerseniz çıkartabilir. Boş veya farklı şeyler takarak da kullanabilirsiniz. Buraya geldiğimizde bir 22 milimetre ray daha var. Buna da aksesuar takabilirsiniz. İlerliyoruz. Namlunun üstüne aksesuar olarak çok güzel görüntü kattığını düşündüğüm şahsım adına bir aparat koymuşlar. Namlu giydirmesi koymuşlar. Bu namlu giydirmesinin atışa herhangi bir etkisi yok. Kompansatör görevi görmüyor. Çünkü şöyle göstereyim. Namlunun ucunda değil, belli bir boşluğu da yok. Direkt namlunun üstünde şöyle duruyor bakın. Hani böyle uzatmıyor. Direkt böyle duruyor. Aksesuar olarak ama güzel bir görüntü katmış bence. Hoş olmuş. Diğer yönüne çeviriyorum. 22 milimetre ray burada da var. Dediğim gibi buraya takabilirsiniz kurma kolunu. Burada sürgü düşürme mandalımız mevcut. Son atıştan sonra sürgü geride kaldığında sürgüyü bu şekilde düşürebilirsiniz. Başka es geçtiğim bir şey var mı bilmiyorum. Hemen uzunluğuna bir bakalım. Uzunluğu 96 santim. Ben biliyorum ama yine de videoda ölçmek istiyorum. Arda abi gelir misin? 96 santim uzunluğu var. Ağırlığı 3500 gram net ağırlığı var. Namlusu 47 santim ve slug namlu bu arada. O yüzden kutudan şok çıkmıyor. Namlusu da 47 santim.
Tam buraya oturtamadık sürü geride olmadığı için. Namlusu da 47 santim. Slug bir namlu, yani kurşun atışlarına tamamen tasarlanmış, uyarlanmış. <clears throat> Şimdi Arda abi gelir misin? <clears throat> Eğimli bir arazideyim. Rahat hareket edemiyorum o yüzden. Şimdi kurma kolunu çıkardım. Kurma kolunda bakın. Bir tarafı düz, bir tarafı oyuklu. Oyuklu taraf aşağı gelecek şekilde buraya takabilirsiniz. Taktım. Şarjörü de bir çıkartayım. Aynı şekilde bunu diğer yöne de takabilirsiniz. Takıp çıkartırken yeni olduğu zaman biraz zorlanabilirsiniz haliyle. Taktım. Şimdi artısını eksisini söyleyeyim. Zannımca kendi adıma konuşuyorum. Kuruma kolu biraz daha iri olsaydı bunu çözer miydi bilmiyorum. İlerleyen süreçte bunu kendim tasarlayıp denemek istiyorum. Öyle bir şansım olursa yapacağım. Şimdi kuruma kolu burada olursa, şimdi atışı yaptım. Biraz geri çıkar mısın Arda abi? Tam net alalım. Atışı yapmak için kuruma kolunu böyle kurarken şuraya elim çarpabilir. Burayı da ben aksesuar da taşıyabilirim. Aksesuar da takabilirim. O olursa zaten mümkün olmaz. Boş olduğunda da elim çarpabilir. Çektim. Kimisi kuruma kolunu bırakırken salmıyor böyle. İleri götürüyor, o zaman çarpıyor bakın. Burada böyle bir durum söz konusu. O konuda uyarmış olalım. Buraya taktığınızda alışılagelmiş gibi daha iyi olur ama şekil olsun derseniz buraya takmalısınız. Taktığınızda da dediğim gibi bakın, geriye getirdikten sonra salın. O zaten kendi gidecek. Geri götürmeye çalışmayın. Parmağınıza zarar verebilirsiniz. Şimdi ben dominant tarafım, dominant elim sağ olduğu için bunu buraya bir takıyorum diğer yöne. Taktım. O yüzden şöyle bir döneyim. Düşmeden. Bakın. Bu şekilde de rahat kullanabilirim. Normalde böyle yapıyoruz ya her tüfekte. Buradan da yapabiliriz, buradan da yapabiliriz. Ama böyle biraz da sanki daha iyi olacak gibi. Taktım. Şarjörü değiştirdim. Taktım. Solaklar da bu yönden yapabilir. Her yönden göstermiş olduk. Bir tetiğine bakalım mı? Emniyet açık. Sesi duymuşsunuzdur zaten. Duvarı biraz uzun. Boşluk çok hoş ya. Tekrar deneyeceğim. Direkt sertten geliyor. Hani bastığınız gibi patlayabilir. Boşluk çok yok. İstinat boşluğu çok yok. O yüzden kullanırken biraz daha dikkat edin derim. Tam sportif atışlara uygun bir tetik olmuş. Şimdi hiç atış yapmadım. Önce ben bunu karışık fişeklerle bir tutukluluk testine tabi tutayım bakalım sonuç nasıl olacak.
Şimdi onlu şarjörü aldık. Karışık gramajlarda fişekleri dolduralım. Turuncu gözüme çarptı. 26 gram saçma. 32 gram kurşun. 28 gram saçma. 28 gram saçma. Şevrotin. 34 gram tek kurşun. Hatta bunu en başa alalım ya, bir dakika. Kurşunu ilk atmak istiyorum. 40 gram saçma. 30 gram saçma. Bir şevrotin daha. 34 gramı kurşunu aldık. Bunu alır mı bir bakayım. Tamam, 30 gram daha saçma koydum. Şöyle bir bakalım. Kurşunu başlatmak istiyordum ama karıştı artık. Şöyle bir gelir misin abi, şarjörü gösterelim. Renklerin karışıklığı zaten buradan görülüyordur. Dolu. Atım yatağı. Başlıyoruz güvenli noktaya doğru. Sürgümüz geride. Şarjörümüz boş. Tetiğimizi düşürdük. Karışık fişekleri sağlıklı şekilde attı. Yanımızda varsa düşük gramajlarla da bir dener test ederiz. Şimdi kroni atışlarını gerçekleştirelim ve namlu çıkış hızını görelim. Şimdi kroniye geçiyorum. Bu tüfek av maksatlı üretilmedi. Biraz daha savunma, sportif ve taktikal maksatlı üretilen bir tüfek olduğu için çok detaylı fişeklerle kroniye girmiyorum. 3 farklı fişekle kroni yapacağım. Bir şarjörde bakayım 29 gram tek kurşun var. Birinde 30 gram saçma var. Diğerinde şevrotin var. Bakalım, atışa başlayalım tek kurşunla. Başlıyorum. 1311 FPS. Saçmaya geçiyorum. 1312 FPS. Şevrotine geçiyorum. 921 FPS. Kroni sonuçları da bu şekilde. Şimdi normal atışlara geçelim.
Her ne kadar bullpup sistem olmasa da biliyorum ki solaklar soracak. Çünkü yorumlar geliyor solak kullanımı nasıl diye. Benim kameramanım, silah arkadaşım, yoldaşım Arda abim solaktır, solak atıcıdır. Bakalım şimdi solak atıcıda etkisi nasıl, bir şarjör fişek doldurdu. Test edelim. Düşüncen nedir?
Gayet güzel. Hiçbir sıkıntı yok.
25 metreden kurşun atışlarını gerçekleştiriyoruz. 5 tane dolu. Bakalım ne olacak? Çelik hedefi yamulttuk yine. İnşallah hedef kamerası kadrajından çıkmamıştır. Şimdi mesafeyi uzatarak biraz daha kurşun atışı gerçekleştirelim. Şimdi yine 5 tane kurşun doldurdum. Mesafem bu sefer 75 metre. 75 metreden çelik hedefe atışlarımı gerçekleştiriyorum. Başlıyorum. Şimdi mesafeyi biraz daha arttıralım. Farklı türde bir tek kurşun atışı gerçekleştirelim. Şimdi mesafeyi arttırdık tek kurşun atışı için. Önceki videomda buradaki atışımı bahsetmiştim. İzlemeyenler için tekrar bahsedeyim. Bu bahsi geçen yer bir toprak set. Buradan oraya iniş mümkün değil. O yüzden herhangi bir insani varlığın olması da söz konusu değil. Toprak set olmasının artısı da toprağa saplandığı için hem biz kurşunun nereye düştüğünü görüyoruz güvenli bir şekilde, hem de isabetin nerede olduğunu tozdan dolayı anlayabiliyoruz. Mesafemiz yanlış bilmiyorsam 120 metreydi. Şu an mesafe ölçeri de almamışım, arabada kaldı. 100-120 metre aralığı diyelim, garanti olsun ama ben 120 diye hatırlıyorum. Atışı gerçekleştiriyoruz. 5 tane doldurdum yine. Sen yapman gerekeni biliyorsun kameraman. Ufaktan zoom'a girersin. Hazır de, ben öyle başlayayım.
Yankı çok güzel. Farkında mısınız bilmiyorum ama 5'ini de aynı yere topladı. Çelik hedef atışlarında da gezdirmeme rağmen aynı noktaya sabit aldığım bazı atışlarda üst üste vurdu. Tek kurşun atışlarını beğendim. Bakalım ileride tek kurşun atışlarına yönelik farklı bir çalışmalarımız olabilir bu tüfekle. Atışları gerçekleştirdik. Gönlümüzce birkaç atış yaptık. Video benim istediğimden daha da uzun oldu. Artık kalan kısmını diğer versiyonlara, diğer videolara saklarım. Benim görüşümü soracak olursanız, yani gerçekten Scar olarak güzel bir seçenek olmuş. Namlusu çok hoşuma gitti. Tek kurşun atışları gerçekten hep aynı noktaya topluyor. O atışlar gerçekten iyiydi. Slug namlu oluşundan mıdır bilmiyorum. Bayağı iyiydi. Şimdi solak kullanımda kameramanım şu an kamera arkasında bir şey dikkatini çekti. Sonradan söyledi bunu. Şuradaki şu çıkıntı solda böyle yanağını koyarken geri tepmede biraz yanakta çizme yapabiliyormuş. Bu gerekli bir malzeme mi bilmiyorum. Eğlenebilir ya da ben firmaya zaten geri görüşlerimi, geri dönüşlerimi ileteceğim. Firmaya bunu da söyleyeceğim. Onun haricinde başka sıkıntı yaşadığım herhangi bir şey şu an için sanırım olmadı. Dediğim gibi tetiğine biraz dikkat etmek lazım. Tetiği sportif atışlara elverişli olduğu için kolay patlıyor. Biz de artık yorulduk. Semaverimizi yaktık. Dumanlı dumanlı işlerimizi, videolarımızı bitirdik. Şimdi sıra keyif kısmında. Red Dot'ını benimle paylaştığı için kameramanıma teşekkür ederim. Video için bana ödünç verdi. Bu biraz böyle olmayacak. Gel şöyle geçelim. <laughs> İlerleyen süreçte bununla uzak mesafeye kurşun atışı ve modifiyeye açık, tamamen modifiyeye tasarlanmış bir şey bence. Üretilmiş bir model. Modifiye atışlarına modifiye edilmeye çok uygun. Ben de modifiye etmeyi düşünüyorum. Kafamda şimdiden senaryoyu oluşturdum. Bakalım diğer videolarında görüşmek üzere. Hepinize kazasız belasız atışlar diliyorum. Camiamıza hayırlı olsun.